Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Evet, Roblox oynuyoruz. V P N'le oynayabiliyorum ben. Hani V P N'le oynayabiliyorum yani başka hani V P N yüklemezsen başka bir şey yok yani, daha başka oynayamazsın. O yüzden arkadaşlar ben V P N'le oynuyorum. V P N'le oynayabiliyorum evet arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Muscle Legends. Eskiden de hep çektiğim, oynadığım video oyun. bir K kırk bir veriyor arkadaşlar. Muscle Legends bilenler bir K Hand Hunt var bende. bir K otuz dört, bir K elli dört vurma şeyi, bir K otuz dört kas. Kapattım çünkü hep bana oynamadığı için hep bana istek atıyorlar. Kaç seviyeyim gördüğünüz gibi yüz yapmam lazım. Bir de on sekiz seviyeyim arkadaşlar. on sekiz. Evet, on sekiz seviyeyim. Hmm, işte bugün sizlerle beraber yirmi seviye hesabımı yirmi seviye yapacağız. Evet, yirmi seviye, doğru duydunuz, yirmi seviye. Haydi bakalım. yirmi seviye yapacağız. Şimdi seksen altı, seksen altı K'yım, yüz K'da oluyormuş, bitiyormuş. Direkt şey oluyor artık. Evet. bir K kırk bir olmuş. Oo arkadaşlar bir daha, bir daha bir K kırk bir olmuş. Oo. Abi doğru. İki kuş şeyi vardı doğru ya. İki dakika şimdi yüz K yapalım arkadaşlar. Ama direkt öldüreceğim, canım az bir şey adam da öldüreceğim. Evet. Vurma gücüm doksan beş. Evet. Şimdi bakalım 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 doksan altı, doksan sekiz. yüz bin olacak ama şu anda şu anda yapmayacağım. doksan altı, doksan yedi, doksan dokuz ve de yüz. Evet, ev kaldırıcı oldum. Yüzde ev kaldırıcı oluyorsunuz. Kaç istiyormuş? yedi yüz elli, oha. Çok istiyormuş. Gidelim bakalım. Bakın o şeyin görevi neymiş? Çavuşun. Evet arkadaşlar, yüz yedi K yaptık. Acının çektiği yüz yedi K. İlerleyelim şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, güneşten çekilmeyecektim. Arkadaşım bak, beni sinir etme, ağzını burnunu dağıtırım seninle. Vallahi ağzını burnunu dağıtırım. Abi, Şimdi bakalım o şeyin şeyine bakalım bakalım görevi neymiş. Kolay görev ver lan. Tamamlayabilecek bir görev. Sen burada ne yapıyorsun kardeş? Adamı tek attık şutuk. Ne tek atarım. Bakalım konuş. Evet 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 evet. Hangi görev? Hmm. Ne diyor? Ben denizden kas yaptım bakalım. Bir aa, arkadaşlar çok kolay. Çok kolay. iki dakikada ben bunu hemen tamamlarım ki. Bu, bunu tamamlayayım iki dakika şimdi. Diğer görevi şey yapacağım bakın. Sadece on K kasabilmek yani. Yani sadece on K kas gücü yapmak görevimiz bu kadar. on K kolay ya. Direkt on K yaparız. on K kolay ya. beş K yaptık şimdi ben. beş tane yüzlük şey veriyormuş. sekiz K. dokuz K. Kasalım. Evet yiyoruz. Afiyet olsun bizi bana da. Evet şimdi ikinci görevimizi alalım bakalım. Bu çok kolaymış. En kolayı bu şu anlık. Bakalım bu görevi neymiş? iki yüz bin K. Oha arkadaşlar. Tam tamına bu görev iki yüz bin kas gücü yapmam lazım. iki yüz bin kas gücü. Yaparız. Ama ilk başta benim böyle işte benim böyle robot yapmam lazım ama siz daha like atmayı like atmayı unutmayın. on dokuzuncu robotimizi de böyle hazırlanarak yaptık. on dokuzuncu robotimizi. Evet on dokuz. Abi ne bakıyorsun terbiyesiz? Ne dalga geçeceğine ağzını yamulturum ha böyle pap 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 pam diye. Forma gücüm sıfır abi ya.
La bu cüce lan. elli T L. Ne yapsam bilmiyorum. Cebimde on lira var. Ne yapsam bilmiyorum. iki yüz bin tane kas güç yapmak nedir arkadaşlar? Gözünüzü seveyim, siz de yazın aşağı. Siz de yazın. Siz de yazın. En neymiş? <laughs> Başka? Böyle yok. Evet şimdi arkadaşlar bizim şöyle kas yaparak on beş K yapmamız lazım. O ay direkt bir K otuz bir K nokta otuz altı güç veriyor ya. Çok istiyormuş çok. Direkt on beş K yaptık. Benim o şey şu an dokuz K. Hadi abi iki dakika hadi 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 hadi. Hadi hadi iki dakika hızlı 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 çek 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 çek. Üç seviye yapmıştık değil mi? Kardeşim kafam uçuyor ya. Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. on üç bin. on üç bin. on beş bin. Kim ulan bana yan bakan? Kimmiş bakayım bana yan bakan? Ben. Sadece kardeş. Evet kasalım hemen. Bir dakika kasalım hemen hemen hemen. Ama hala siz de like atıyorsunuz. Siz de like atıp abone olmayı. Ne yapsam bilmiyorum. Evet şimdi. Şimdi. Şimdi arkadaşlar şey hazırlanıyor. yüz beş K diğer görev. Biz bugün yapacak mıyız? Yapacağız. Anladınız mı? Yapacak mıyız? Yapacağız. Bir tane daha yirmi Rubik yapacağım arkadaşlar. Yapacağız. Yap ne yapacağız? Yapacağım. Yapacağız. Nerede kardeşim sen de ya?
Kask için yirmi yedi K şu an. Hadi abi hadi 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 hadi. Evet ya, hadi ya. Bakalım görevler otuz dört K olmuş bu. Biz bunu iki yüz bin K yapmamız lazım. Ee, bir dakika. Onda, o da biz bunun arkadaşlar ne yapın, ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Bundan almamızı biliyoruz, biliyor, biliyor musunuz? Bu biraz oyunu. Bu şey yapıyor, iki üç yine on bin kere beş tane enerji alıyor değil mi yani? kırk üç bin oldu. kırk üç bin. kırk bin. Evet, hala kas yapıyoruz. Evet, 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 evet. Mob yazıyor. Kim bu mob yazdı? Arkadaşlar ben de bu kadar uğraşıyorum yani. Ben bu kadar uğraşıyorum. Siz de like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aç, açtım şimdi. Bir dakika. Benim benim açtım anlasınlar. Benim açtım anlasınlar. Hadi attım. Bir açtığımı anlasınlar arkadaşlar. Benim öyle. Bak. Şimdi he. Anka koydum. Nereye koyacaksın? He, ben bunlara kanmam. Hey bot abi ya. Abi ya. Arkadaşlar tam zamanında yapıyordum ya. Bir, bir daha V P atalım. Arkadaşlar az önce V P kandıracaktım. Abi adam kabul etmiyor ki. Hadi hayır ya. E bana ne vallahi sen bilirsin. Tabi arkadaşlar az önce tam alıyordum. Tam zamanında şey yaptı.
Direkt kabul ediyorlar. Oy. Hmm. Hmm. Al bıraktım kardeşim. Şimdi arkadaşlar boyumu küçülttüm. Şimdi boyumu küçülttüm arkadaşlar. Ne, abi neden boyunu küçülttün diyeceksiniz. Şuradan pet açacağım. O sarı, şu sarı peti çıkarmaya çalışacağım. Bir dakika şu göstereyim. Şu sarı pet var ya, böyle cehennem ejderhası yazıyor. Onu çıkartmaya çalışacağız. Mm-mm. Aramıyorum ben bunu abi. Hadi o ateşliden çıksın. Abi hayır ya, bunlar çıkmasın. Hayır. Hadi abi bütün şeyimi ben bunu harcayamam. Abi ya. Hadi. Bir dakika bekle. Bu daha iyi. Üç kas gücü veriyor tamam da. Şuna bak. Hadi hadi. Ver. Verdi. Abi ver şunu ver. Hep aynı şeyi petten verme abi. Ben bütün elmaslarımı harcayacaksın sen buna. Bak. Kardeşim bak. Versene şunu ya. Bak yine aynısından öyle. Versene şunu. Aa abi arkaya valla çıldıracağım. Bütün şeyimi harcattılar bana ya. Yok ben bunu on bin kere basmam lazım yani. on bin kere yani. on bin bile yetmez. yüz bin yani. Bak ne istiyorsun ne? Abi hadi yüz bin harcadım. yüz bin, yüz bin, yüz bin. yüz bin harcadım. yüz bin. yüz bin harcadım abi. Hepsini bak. Şunu biriktirdiğim şeyleri biriktirdim. Abi şu ejderha ne, ne kadar zor çıkıyor ya. Yok çıkmaz. İnatçı keçi yani bu çıkmaz yani. İnatçı keçi olursam inatçı keçi ya çıkmadı. Hı. Allah'ım yarabbim sen bana lütfen sabır ver ya. Dayanabilir miyim ben bu, bu kadar gıcık şeye? Kardeşim versene şunu. Abi versene şunu abi. Bak iki yüz bin harcadım lan. iki yüz bin harcadım. Vermiyor kardeşim. Vallahi vermiyor. Bütün hepsini bana, bütün şeylerimi bana harcatmayın ya. Vallahi, vallahi çıldıracağım yemin ederim. Bu kadar zor olamaz yani. Bu kadar zor olamaz. Şunları beş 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 yap. yirmi beş çok iyi. Ama abi vallahi çıldıracağım yani. Kardeşim ver ver şunu ver artık. Abi iki yüz bin harcadım ya.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Vallahi ben böyle ya çıkmadı. Çıkmıyor. Abi şundan versene. Oranı zaten beş oranmış bunun çıkması. En zoru o yani. Abi en zoru o zaten. Ben bunu boşuna açıyorum şu an. Çıkma vermez ki. Vermez ki. Vermez yani. Vermez yani. He Allah'a şükür abi. on bin kere açtım. Şükür verdin yani. beş, yüz sekiz. Şimdi ilk önce bunu takayım. Bunu ben seviyesini yükselteyim, sonrasında böyle şey takayım. Evet, mantıklı. Bunları daha. Şimdi abi bir kere yüz bin yaptık. Yine öyle yapalım. Ondan sonra bir tane daha yüz bin daha yapmamız lazım arkadaşlar. O kadar zor. Bu kadar zor yani. Zor olması da lazım yani. Allah. Bir kalkış yok. Abi zaten bizim benim zaten bizim benim tekte nasıl ne kadar verdi? yetmiş dört. Güzel. Abi bak hala size var da yetmiş altı gümüş, hala size parası like atmayı, like atıp abone olmayı, butonu kırmayı unutmayın. Ben de bir saattir uğraşıyorum yani burada. Şimdi şunlara ne yapalım? Bunlardan üç tane, bunlardan dört tane. Ee, sat bunu. Sat hepsini satacağım şu. Hepsini. Bana ne valla. Hiçbir şeyim yükselsin. Neyse hadi kas kas kas. Kas kas kas. Şimdi arkadaşlar bir yirmi röbetimizi de yapalım da. Evet. Şimdi yetmiş üç K daha kasım. Evet. Evet arkadaşlar. Ben iki daha yüz bin yapayım. Açacağım. yüz beş bin yapayım, açacağım, geleceğim. Evet arkadaşlar yüz beş bin yaptım. Şimdi robot yapacağım da arkadaşlar şimdi benim, şimdi benim bir işim çıktı. Diğer videoda robot yaparım zaten. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.